Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayat ekmekleri değerlendirmek için güzel bir tarif yaptım. Sizler ile onu paylaşmak istiyorum. Güveçte bayat ekmeklerimizi değerlendireceğiz. İçine güzel bir sos yapacağız ekmeklerimizin. Kaşar, sucuk ile nefis olacak. Çok da lezzetli. Biz çok severek yedik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok basit bir tarif arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Ekmeklerimizi ziyan etmeyelim. Bunun için yapabileceğimiz harika bir tarif. İnanın, ister benim gibi güveçte yapın, isterseniz büyük bir kapta yapabileceğiniz bir tarif. Güveçte olduğu zaman porsiyonluk oluyor. Servisi daha rahat oluyor. Kişi başı verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ilk önce ekmeğimizi hazırlayacağız. Bayat ekmeğimizi küçük küpler halinde keselim. Çok iri parça kesmemeye dikkat edelim. Ufak olduğu zaman daha güzel hazırlayacağımız sos ile ıslanacak. Daha hoş bir tadı olacaktır. Yemesi de daha kolay olacak. 7-8 dilim ekmek kullandım ben bu tarifimde. Ekmek miktarınıza göre, kişi sayısına göre daha fazla veya daha az yapabilirsiniz. Ben 4 kişilik yaptım. 4 porsiyon yani. Güveç kaplarıma hemen ekmeklerimi yerleştirdim. Sucuklarım var. Sucuklarımı küçük küçük kesip hazırlıyorum. Ekmeklerimiz gibi sucuklarımızın da küçük küçük olması gerekiyor. İçinde iri parçalar olduğu zaman söylediğim gibi hoş olmuyor. Çünkü zaten ekmeklerimiz de küçük olduğu için bunlar da küçük olacak. Domatesim var. Domatesimin kabuklarını soyuyorum ve içinin çekirdekli kısmını alacağım. Çekirdekli kısmı sulandıracaktır. Zaten biz sos hazırlayacağız. Onun için çekirdekli kısmını koymuyorum. Sadece dış kısmını kullanacağım. Kaşık ile rahatlıkla çıkıyor. Bıçak ile kenarlarını açtığınızda. Domatesimizi de yine küçük küçük keselim.
Ve sucuklarımızın içine ekleyelim. Sucuk ile birlikte karıştırıp güveç kaplarımıza paylaştıralım. Bu domates sucuk miktarını da arkadaşlar azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Kaplarımın üzerine paylaştırıyorum ve hafif kaşığım ile bastırıyorum. Zaten üzerine sosumuzu koyduğumuzda ekmekler yumuşayacak ve biraz daha aşağı sinecek. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için yumurtalarımı kabıma kırıyorum. 2 tane yumurta benim için yeterli gelecek. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. Biraz da karabiber ekliyorum. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ve çırpıyorum. Sütünü ilave ediyorum. 1 su bardağı süt kullanıyorum. Ve 1 su bardağı da rendelenmiş kaşar peynirim var. Miktarını kaşar peynirini de azaltabilirsiniz. Ben bol kaşarlı olmasını istediğim için 1 su bardağı koydum. Yarım bardak da yeterli gelecektir. Ve hazırlamış olduğumuz sosumuzu güveç kaplarımıza paylaştıralım. Üzerlerine eşit kaşar gelecek şekilde sütlü karışımımızı güzelce üzerine koyalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi fırın tepsime yerleştiriyorum ve 200 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Daha doğrusu üzeri kızardı. Sosunu ekmekler içine çekti. Maydanozum var. Kıymış oldum. Onu üzerine serpip servis yapıyorum sıcak sıcak. Pratik ve güzel bir tarif. Umarım dener ve beğenirsiniz. Söylediğim gibi ekmeklerimizi ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Mutfakta ziyan olursa mutfağımızın bereketi kaçar. Onun için her şeyimizi ziyan etmeden tüketiyoruz, yiyoruz. Fazla yapmıyoruz. Ekmeklerimizi de bu şekilde değerlendirebiliriz. İnanın ekmekleri yumuşacık sos ile ıslanmış, çok güzel olmuş, lezzeti de çok güzel. Harika, güzel, basit bir tarif. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.